Manyetik alan çizgileri var. Ama bu manyetik alan çizgileri var olmayan çizgiler. Biz var olduğunu düşündüğümüz, düşündüğümüz demeyelim. Yani biz onu bir modellemişiz. Yani modelleyerek bu olayı daha rahat anlayabiliyoruz. Ya şöyle düşünelim biz. Mesela şuraya bir tane mıknatısın çekebileceği bir malzeme koysaydım. Bu mesela ne olabilirdi? İşte demir olabilirdi, nikel ya da kobalt olabilirdi. İşte N kutbu da bunu çekecekti, S kutbu da bunu çekecekti falan filan. Ama ben buraya bir tane mıknatıs koysaydım, şöyle küçücük bir mıknatıs daha koysaydım ya da şöyle yapalım ya. Buradaki manyetik alan vektörünü tanımlayalım önce. Şimdi manyetik alan vektörü mesela N kutbu <clears throat> burada şu yönde bir manyetik alan vektörü oluşturur. S kutbu da kendine doğru bir manyetik alan vektörü oluşturur ama S kutbu buraya uzak olduğu için, N kutbu da buraya yakın olduğu için N kutbu daha büyük, S kutbu da daha küçük bir manyetik alan oluşturur. O zaman bu iki vektörün bileşkesi sallıyorum büyük olana yakın ve şöyle bir şey olur. Şimdi burada bu mantıkta aslında bakacak olursan kankim sonsuz tane böyle nokta var lan. Bu sonsuz tane noktalarda N ve S kutuplarının manyetik alan şiddetlerini, manyetik alan vektörlerini çizdiğinde aslında şunun gibi, şunun gibi, şunun gibi ve bunun gibi ve bunun gibi ve bunun gibi falan filan ne yapacaksın kardeşim? Sen manyetik alan vektörleri çizmiş olacaksın. İşte bu manyetik alan vektörlerini çizdiğinde ve bu noktaları birleştirirsen aha buna da manyetik alan çizgileri diyoruz. Peki manyetik alan vektörleri yüzünden manyetik alan çizgilerinin <clears throat> var olduğunu ya da işte onu modellediğimizi söylüyoruz. Ama şimdi ne yapacağız biliyor musun? Manyetik alan çizgilerini kullanarak manyetik alan vektörlerini elde edeceğiz. Bak dediğim gibi kelimeler birazcık uzun. Bunun için kusura bakma ama yapacak hiçbir şey yok. Manyetik alan çizgilerinin oluşmasına ya da bunu modellememize sebep olan şey manyetik alan vektörleridir. Ve bu vektörlerin işte başlangıç noktalarını birleştirdiğimizi düşünelim. İşte bu manyetik alan çizgilerinin varlığını gösterir.